Birinci sezon birinci bölüm. Yeni karakter Baba Hacker. Kendisi bir metalcidir. Ayrıca hacker işleminde bayağı bir iyidir. Tek bir sıkıntısı var. O da Baba Hacker'ı öldürmeye çalışacak. Öldüre, öldürmeye çalışacak. Yani kendisi babadır. Oğlu için kazanan paraları için kendisi oğlu için kıymetlidir. Kendisi oğlu için kıymetlidir. Kendisi oğludur. Oğludur. Babasını çok severdi. Ve üçüncü sezonun ana karakteri Heron, yani Heron Baba'dır. Dun dun dun.